Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi vergi ve cezada sorumlulukla devam ediyoruz. Damga vergisi kanunu dördüncü videomuz olacak. Ve bu video dördüncü videomuz bittiğinde siz e, damga vergisini konu anlatımı olarak tamamını e, almış olacaksınız eksiksiz olarak ve tabii ki en önemlisi mevzuatı somut örneklerle öğrenmiş olacaksınız. Şimdi temel e, kuralımız e, kağıdı ibraz edendedir e, sorumluluk. Kanun diyor ki damga vergisinin ödenmemesinden ya da eksik ödenmesinden dolayı alınacak vergi ve cezada kağıdı ibraz eden kişi sorumludur diyor. Bakınız burada karşımızda. Ama isterse dönüp mükellefe diyor, rücu edebilir diyor. Yani bu ne demek? Bir kağıdı bir yere sunuyorsun. Örneğin bir mahkemeye ya da bankaya ya da bir idareye. O evrakın damga vergisi şayet eksikse idare senin yakana yapışıyor. Sen daha sonra dönüp asıl mükellef e, ben değilim başkası dediğinde sendin, hadi öde bakalım diyebiliyorsun. Ama devlet ilk önce seni ne yapıyor? Burada muhatap oluyor. İşte diyelim ki Ali ile Veli arasında <clears throat> bir sözleşme yapıldı. Damga vergisi eksik ödendi mesela örnekte. Bu sözleşmeyi diyelim Ali de bir gün e, götürüp bir bankaya sunsa, bunu bir bankaya sunsa. Banka eksik vergiyi görünce ne yapacak? Tabii ki Ali'den isteyecek. Sonra Ali isterse bunu kimle yapmış diyelim? Veli ile yapmış. Gider e, Veli'den ne yapabilir bunu? İsteyebilir. Yani ona rücu edebilir. İkinci e, konumuz müteselsil e, sorumluluk. Yani birden fazla imza olması durumu. Kanun burada yine çok net sevgili arkadaşlar. Bir kağıdı birden fazla kişi imzalamışsa vergi ve cezanın tamamından hepsi diyor müteselsilen e, sorumludur. Yani birlikte sorumludurlar. E, devlet isterse e, bu e, vergiyi tek kişiye gidip tamamını da tahsil edebilir. İşte ben bir liralık tarafım, e, ben, o kadarım, işte ben sadece kefilim falan, ben vergiden de muafım demeyen de seni ne yapmaz? E, kurtarmıyor burada. Şimdi diyelim ki dört kişinin imzaladığı bir sözleşmede damga vergisini Ödenmemiş kabul edelim. Ödenmemiş yani. İşte devlet isterse ne diyor? Tek bir imzacıdan, yani bu dört kişiden birinden e, ne yapabilir? Tamamını alabilir. Sonra o, o kişi diğer üçüne dönüp de ne yapar? E, para, payını isteyebilir. Şimdi önemli bir e, not olarak e, şunu söyleyelim. İmza, diyelim ki imzacılardan biri arkadaşlar, e, dinleyin, vergiden muaf. Diyelim ki vergiden muaf olsa bile diyor kanun burada, vergi diyor eksiltemez. Yani muaf olan sadece kendisi onu ödemez ama belgeye ilişkin burada esas olan e, vergi düşmez diyor. Üçüncü dikkat etmemiz gereken husus muaf e, kuruluşların tek imzalı e, kağıtları. Bakalım burada vergiyi kim ödüyor? E, burası sınavda çok geliyor. Şöyle diyorlar: damga vergisinden muaf olan bir kurum sadece kendi imzasını taşıyan bir e, kağıt düzenliyorsa o kağıdın vergisini kişiler öder diyor. Ama eğer hiç ödemezse ya da eksik öderse kişilerle birlikte kurumda burada müteselsilen e, sorumludur. Kurum artı bak kişi müteselsilen e, sorumludur diyor. Örneğin ne olabilir? Bir belediye, burada muaf kurum değil mi? Bir vatandaşa sözleşme düzenlesin ve sadece bunu belediye imzalasın. E, vergiyi ne yapacak burada? Vatandaş ödeyecek. Eğer vatandaş ödemezse ne olacak o zaman? Belediye artı, belediye artı vatandaş e, bu vergiyi ne yapacaklar? Birlikte e, ödeyecekler, sorumlu olacaklar. Kanunun yirmi iki A kapsamı e, kapsamındakiler. Biraz teknik e, konuşuyor bu yirmi iki A ama ben şimdi size onu somut örnekle ve daha sade bir dille anlatmaya gayret edeceğim. Şöyle, e, şimdi yirmi iki A kapsamındaki kurumlar taraf oldukları işlemlerdeki damga vergisini beyan etmekten, ödemekten diyor doğrudan e, sorumludurlar. Peki vergi ödenmezse ne oluyormuş? Vergi ve ceza bu kişilerden alınıyor ama onların diğer taraflara da yine rücu hakları e, saklıymış sevgili arkadaşlar.
E, şimdi noter veya resmi daire kağıtları var. Şöyle bir durum olabiliyor. E, noter bir belge düzenledi ve vergiyi diyelim hiç almadı. E, vergi burada e, kime ait olacak? Mükellefe ait olurken e, ceza da işte burada notere, yani düzenleyen kimdi? Notere ait olacak. Şimdi noter işlem yapıyor. Damga vergisini diyelim yanlış hesapladı. E, vergi vatandaşa, cezası da işte ne oldu? Notere intikal edecek bir yerde. Tamam mı sevgili arkadaşlar? E, şimdi gelelim özel e, sorumluluk yabancı ülkede düzenlenen kağıtlara. Şimdi bu madde Türkiye dışındaki ülkelerde ya da Türkiye'deki yabancı elçilik, işte konsolosluklarda düzenlenen ticari ve tedavül kabiliyetli kağıtların vergi ve cezasını kapsıyor ve bunlar hamilinden alınıyor diyor. Vergi ve ceza hamilinden alınıyor diyor. Şimdi hamil kim? Elinde tutan kişi değil mi burada? Şimdi Almanya'da düzenlenen diyelim bir ticari senet Türkiye'ye getirilmiş olsun. Damga vergisi artı ceza e, kimden alınacak? Senedi e, elinde bulunduran, senedi elinde bulundurandan alınacak. Ama o kişi sonra asıl mükellefe ne yapabilir arkadaşlar? Rücu edebilir diyor. O zaman toparlarsak çok imzalı bir sözleşmede kim sorumlu dedik? Evet, müteselsil e, sorumlu, bak burada karşında. E, muaf kurum sadece kendi imzasıyla bir evrek, evrak düzenledi. Vergiyi kim ödedi? O zaman kişi ödedi dedik zaten. E, peki bu vergi hiç ödenmedi. Kim e, ceza sorumlusu ol, oldu e, dedik? Hem kişi hem e, kurum, e, değil mi? Burada bak hem kişi hem kurum müteselsilen e, sorumlu oldu dedik. E, yabancı ülkede düzenlenmiş ticari bir belge Türkiye'ye sunuldu. Vergiyi kimden aldık? Evet, şey hamilinden aldık değil mi arkadaşlar? Burada da hamilinden aldık. E, noter damga vergisini eksik yatırdı, eksik aldı pardon. Vergi kime, ceza kime dedik? Vergi mükellefe, ceza da notere dedik sevgili arkadaşlar.
Heh, şimdi neye geldik? Resmi dairelerin mecburiyetine. Şimdi konumuz resmi dairenin mecburiyeti. Şimdi ne anlatıyor bize arkadaşlar bu madde? Bir resmi daireye bir kağıt ibraz edildiğinde o dairedeki memur damga vergisine bakmak, kontrol etmek zorunda diyor kuralımız. Bak bunu söylüyor bize. Şimdi neden vergi ödenmiş mi, eksik mi, hiç mi yok? E, memur bunu ne yapıyor işte? Kontrol ediyor. Bunu kontrol etmekle yükümlü. Eğer eksik veya hiç yoksa ne olacak? Burada memurun iki görevi var. Ne diyor? Bir tutanak tutacak ya da bu kağıdı tutanak düzenlemesi için vergi dairesine gönderecek diyor. Diyelim ki bir vatandaş belediyeye bir sözleşme sun, sunsun. Memur bakacak. Aa, damga vergisi yok. Memur aman canım boş ver burada diyemez tabii ki. Ya tutanak tutacak ya da belgeyi ne yapacak işte vergi dairesine gönderecek arkadaşlar. Diğer kurumların ve kişilerin e, mecburiyeti den bahsedelim. Şimdi bu madde özellikle noter, bankalar ve bazı kurumların sorumluluğunu anlatıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi noterler için e, kanun e, çok net, damga vergisi ödenmemiş veya eksik ödenmiş bir kağıdı noter ne yapmaz? Tak, tasdik edemez diyor. İşlemde yapamaz, surette veremez. Eğer noter buna rağmen e, işlem yaparsa diyor e, mükellefe ve vergi usul kanununa göre e, ceza, e, vergi usul hükümleri uygulanır diyor. Notere de ayrıca e, ne yapılır? Ceza kesilir diyor sevgili arkadaşlar. Her bir belge için hem de ayrı ayrı kesilir. Şimdi diyelim ki noter vergisi ödenmemiş sözleşmeyi onaylamış olsun. Burada mü- mükellefe hem ceza hem eksik e, vergi ödeyecek. Noter de burada ayrıca ne yapacak? Cezalandırılacak. Cezasını ödeyecek. Bir de bankalar var. Şimdi bankalar, kamu iktisadi teşebbüsleri ve benzeri kurumlar için ise sevgili arkadaşlar bu kurumlarda önemli bir rol oynuyor. Çünkü vergi ödenmemiş bir kağıdı vergi ve cezası ödenmeden ne yapamaz? Kesinlikle işleme e, koyamazlar arkadaşlar. Eğer koyarlarsa, işleme koyarlarsa ne olur? E, bu e, kurumdan mükellefe kesilecek bak diyor. Ceza kadar kuruma da ceza alınır diyor. Diyelim ki bir banka Damga vergisi eksik olan bir sözleşmeye işlem yapmış olsun. Şimdi mükellef burada cezasını ödeyecek. Bankada diyor aynı miktarda cezayı işte ödeyecek diyor arkadaşlar. Geldik kağıtların terkine. Şöyle. Bu ne demek? Şimdi burada da çok kritik tek cümlelik ama sınavlıkta bir hüküm var. E, dikkate alalım arkadaşlar. Kağıt terk edilse bile damga vergisi cezası alınmaya engel değildir. Yani belgenin sahibi ben bu evrakı bırakamıyorum, ee, çöpe attım dese bile devlet vergiyi ve cezayı almaya devam eder. Şimdi bir örnek verelim. E, kişi vergisiz bir sözleşmeyi getirip bunu işlemden vazgeçtim diyerek bıraksın. E, kağıt orada kalsa bile ceza diyor yine ne alacak? Alınacak diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi e, vergi usul e, kanunun uygulamasında uygulanacak esaslarımız e, var. Şimdi bu esaslar bazı ödemelerde uygulayacağımız esaslar var. Maliye Bakanlığı eğer izin verirse bazı ödemeler arkadaşlar e, makbuz karşılığı, makbuz karşılığı veya istihkaktan e, kesinti yoluyla yapılabilir diyor kanun. Ve bu ödemelerin nasıl yapılacağına ilişkin e, kurallar yine e, Maliye Bakanlığı, tabii ki Maliye Bakanlığı tarafından belirleniyor. Şimdi diyelim bir kurum damga vergisini ödeme sırasında istihkaktan e, kesinti yöntemiyle ödemek istiyor. E bunun için ne olacak? İşte Maliye Bakanlığı'ndan izin alacak. Sonra bakanlığının bakanlığın belirlediği e, usule göre işlem e, yapacak sevgili arkadaşlar. Vergi usul kanunlarının uygulanmasından e, geçtik. Şimdi burada çok basit ama çok önemli bir şey söyleniyor arkadaşlar. Vergi usul kanununun e, damga resmiyle <clears throat> ilgili hükümleri damga vergisi için de diyor, bak uygulanır diyor. Yani tarhtı, tebliğdi, tahakkuktu, zaman aşımıydı, usulsüzlüktü, e, cezalar, işte bütün e, bunlarda ne uygulanıyormuş? Damga vergisine de işte bu vergi usul kanunu çevresinde uygulama yapılıyormuş. Şimdi damga vergisine ilişkin diyelim ki bir tarhiyat e, yapacağız.
Süreleri neye göre ayarlayacağız? Vergi Usul Kanunu'na göre. E, ceza türlerini onu da Vergi Usul Kanunu'na göre, itiraz sürelerini de diyor Vergi Usul Kanunu'na göre işleyeceksin diyor. Yani bu madde Vergi Usul Kanunu burada da geçerli demekten ibaret sevgili arkadaşlar. Umarım anladınız. Demek ki resmi daire memuru en başta ne dedik? Vergiye bakmak zorunsa, zorunda, eksikse tutanak tutmak zorunda dedik. Noterin görevi neydi? Vergisi ödenmemiş belgeyi tasdik edemiyordu. Aksi halde kendisi de ne yaptı? Biraz önce söyledik, cezayı yedi. E, bankalar ve kamu iktisadı teşebbüsler için ne dedik? Vergisiz belgeyi işleme koyamazlar dedik. Koyarlarsa mükellefler kadar ceza alır dedik mi? Dedik. Kağıdı terk etmek neydi? Cezayı ortadan kaldırmıyordu. E, Maliye Bakanlığı bazı ödemelerin usulünü belirlerken Vergi Usul Kanunu damga vergisine de uygulanır dedik sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi çok sevimsiz <laughs> görünen ama aslında çok kolay olan bir maddeye geldik. Şimdi bu madde bize ne diyor biliyor musun mükerrer? Damga vergisindeki maktu tutarların her yıl nasıl arttırıldığını ve Cumhurbaşkanı'nın bu tutarları değiştirmek yetkisini bize anlatıyor. Karışık gibi e, duruyor ama e, gelin bunu herkesin anlayacağı şekilde ben zaten burada tabloya karşınıza döktüm. E, birlikte bakalım. Birinci kuralımız, maktu damga vergileri her yıl otomatik e, artar. Yani kanun diyor ki burada bir sayılı tablomuzda hani o yer alan maktu damga vergileri her yıl başında yeniden değerleme oranı kadar arttırılır. Yeniden değerleme oranı kadar arttırılır. Şimdi yeniden değerleme oranı nedir? Vergi Usul Kanunu'na göre her yıl açıklanan enflasyon ayarı diyebiliriz buna, tamam mı? Enflasyon ayarı diyebiliriz. Şimdi bir maktu damga vergisi diyelim iki bin yirmi dört yılında sevgili arkadaşlar yüz yirmi T L olsun. Bak, maktu vergimiz yüz yirmi T L olsun. Bu iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi beş yılında yeniden değerleme, yeniden değerleme oranı iki bin yirmi beş içinde yüzde elli sekiz olarak açıklansın. İşte yüz yirmi çarpı burada bir nokta elli sekizden yüz seksen dokuz nokta altmış. Yani ne yapıyoruz biz burada? Kanun diyor ki on kuruşa kadar kesirleri ne yapmayınız? Dikkate almayınız. Aşağıya da yukarı, burada aşağı yüz seksen dokuz nokta elli T L olur. İkinci e, kuralımız Cumhurbaşkanı maktu ve nispi vergileri arttırabiliyor veya indirebiliyor. Şimdi bu maddenin en kritik yerlerinden biri de bu. Cumhurbaşkanı bak şu yetkilere sahip. Maktuyu on katına kadar e, çıkartabiliyor, yarısına kadar indirebiliyor. Hatta e, e, nispi vergilerde bir kata kadar, bak nispi vergilerde ise bir kata kadar arttırabiliyor. Bak sıfıra kadar da ne yapabiliyormuş? İndirebiliyormuş nispi vergilerde ama. Şimdi örnek el, e, maktu bir vergi elli T L olsun burada demişim. Cumhurbaşkanı bunu ne yapabilir? on katı kadar, yani beş yüz T L'ye çıkarabilir veya yirmi beş T L'ye kadar da e, ne yapabilir? İndirebilir. Değil mi arkadaşlar? Yarısına kadar indirebilir. E, e, nispi de sıfıra kadar indirebilir. Maktu da on katına kadar çıkabilir. Bir katına kadar da arttırabilir. Hatta sıfıra kadar da ne dedik? İndirme yetkisi nispi vergilerde var. Bak nispi vergilerde var. E, elektronik ortamda düzenlenen veya e, Sermaye Piyasası Kurulu, e, B D D K, Bankacılar Denetleme Kurumu tarafından düzenlenen bazı kağıtların vergisini de ne yapabiliyormuş arkadaşlar? S-, e, sıfıra indirebiliyormuş. Cumhurbaşkanı yine aynı yetki çerçevesinde elektronik ortamda düzenlenen işte belgeleri S P K ve B D D K işlemleri için düzenlenen, e, düzenlenen o belgeleri, e, bunların damga vergisini tabii ki sıfıra kadar, e, ne yapıyormuş? Bak indirebiliyormuş. Sonra ama yeniden de arttırabiliyormuş. Her belge türü için farklı oran da belirleyebiliyormuş. Bak belge türü bazında ayrı da düzenleyebiliyor. Sıfıra indirebiliyor, arttırabiliyor. Yani sadece sıfıra indirmekle kalmıyor. Arttırabiliyor. Belge türü bazında ayrı da, e, farklı oranlarda belirleyebiliyormuş arkadaşlar. E, mesela diyebilir ki bankacılık kanunu, e, uyarınca B D D K istediği bir sözleşme varsa Cumhurbaşkanı çıkıp ne diyormuş? Bu belge damga vergisinden muaftır. İşte bu kadar e, basit sevgili arkadaşlar aslında. Şimdi mülga olan, e, madde var. Onlardan, e, mükerrerde işte dış kredilerle ilgili E, damga vergisi e, işte eskiden Bakanlar Kurulu'yla indirilebiliyordu. E, sıfıra kadar indirilebiliyordu. E, ama bu mülga oldu arkadaşlar. Ne olmuş? Dış kredilerdeki vergi indirme yetkisi kaldırılmış. Şimdi e, mülga almış ama bunu biliniz, varmış gibi size cümle e, kurarlar sınavda. Nerede? Dış krediler, dış kredilerdeki vergi indirme yetkisi kaldırılmış. A F M kredileriyle ilgili eski yetki bak artık yok arkadaşlar. Mutlaka e, bunu e, bilelim. Şey yapalım. Evet, bu e, video size faydalı olduysa ve icra müdürlüğü sınavları için diğer konu anlatımlarını istiyorsanız, benim anlatım tarzımı beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Diğer derslerde e, buluşmak üzere sevgili arkadaşlarım. Yorumlarınız, beğenileriniz çok e, önemli olacak bu zaman zarfında. Evet, damga vergisi de zaten tamamıyla şu an bitmiş durumda. Yükleyeceğim birazdan.